Saygıdeğer arkadaşlarım, daha önce de kaç kez söylediğimiz gibi günlerdir bu sahte diploma olayı tartışılıyor medyada ya. Yani Abdullah Öcalan, Tom Barak, Bahçeli, Tayyip'in yeni GOP açılımıyla eşdeğer bir şekilde sahte diploma tartışılıyor. Binlerce sahte diploma verilmiş. Bunun 400 tanesi akademisyenmiş, profesör, doçentmiş vesaire. Sahte diplomalı milletvekili varmış, bakan yardımcısı varmış. Hararetle tartışılıyor bu. Ama hiç kimse Tayyip'e laf söyleyemiyor ya. Ya söylemekten bıkıp usandık ya onlarca yıldır. Ya bu Tayyip'in diploması yok. Anayasa madde 101. Yüksekokul diploması olmayan biri CB adayı olamaz. Ya sahte diploma veriyor ya. Resmi evrakta sahtecilik yapıyor, nitelikli dolandırıcılık yapıyor. O sayede sahte, fake diplomayla, çakma diplomayla Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruyor. Kendisini seçilmiş gösteriyor ya. Ya bu sahte diplomalı Tayyip'in anayasa dışına düşmüş olduğu için Cumhurbaşkanlığı da sahte ya. Atadığı bakanlıklar da sahte. Verdiği ihaleler, yaptığı anlaşmalar, çıkardığı kanun hükmündeki kararnameler, attığı bütün imzaların hiçbir geçerliliği yok ya. Kimse bunlardan söz edemiyor ya. Ya en gözde muhalefet yapması gereken ana muhalefetin iki şefi, hatta üç şefi diyelim Mansur Yavaş'ı da dahil ederek, Silivri'deki İmam'ın oğlu Ekrem, Özgür Özel, diplomaya hiç girmiyorlar ya.
Ya bu canlarına okuyor. İmamın oğlu Ekrem'i tıkmış Silivri'ye. CHP'li belediyelerin, belediye başkanlarının, belediye yetkililerinin, bölüm şeflerinin canına okuyor. Bunlar ey sahte diplomalı, senin cumhurbaşkanlığın geçersiz, sen bir mücrimsin diyemiyor ya. Medyada dilli düdük gibi bet sesleriyle köy meydanında nutuk atar gibi sahte diploma peşinde koşturan alaycı kuşlar medyasının en önde gelen temsilcileri hiç Tayyip'e girmiyorlar ya. Ya siyasiler hadi diyelim Amerika'nın çizdiği sınırlar içinde oynuyorlar. Üretilmiş muhalefet onlar. Yani onlar bir ihanet oyununda Amerika'nın kendilerine verdiği rolü oynuyorlar. O yüzden o sınırların dışına çıkıp Tayyip'e sen fake'sin ya, sen sahtesin. Senin Cumhurbaşkanlığı atadığın bakanların falan bir geçerliliği yok. Hepsi yok hükmünde demiyorlar, diyemiyorlar. Amerikalı efendimizi kızdırmayalım diye. Ama muhalifi oynayan medyada da kimse Tayyip'in diplomasızlığını ağzına alamıyor ya. Onlar da hem alaycı kuşlar medyasını oluşturdukları için hem de ya şu anda yani televizyon ekranlarında ne güzel ötülgenlik ediyoruz. Muhalifliği de oynuyoruz. Ne diye tehlikeli sulara girelim, kendimizi riske atalım bak ara sıra sınırları aştığımız anda Tayyip bizi anında içeriye alıp ayarını çekiveriyor. O yüzden bir daha böyle şeylerle karşılaşmayalım. Şöyle gelirimiz iyi, gıdı gıdımız da iyi. Yani böyle oynayalım diyorlar ya. Ya böylesine kahredici bir durumla karşı karşıyayız. Saygıdeğer arkadaşlar ya. Ya bu siyasiler de, bu siyasi yorum yapan, muhalefeti oynayan medyada hepsi korkak, ürkek, zavallı, devşirilmiş. Ya insan kahroluyor bunları görünce ya.
Ya biz miyiz? Bu vatanı, bu halkı, Kuvayi Milliye'yi, Kuvayi Milliyeci atalarımızı, silah arkadaşlarını, onların geleneğini, vatanı savunan yok mu başka, kimse kalmadı mı diye soruyoruz ya. Gerçekten göremiyoruz ya. Bu ABD'nin buyruğu üzerine başlatılan Tom Barrack'ın yönettiği Öcalan, Bohçalı, Tayyip eliyle yürütülen bu BOP açılımı konusunda karşı çıkanı oynayan Müsavat'ın İyi Partisi miting yaptı Bursa'da, değil mi? Geçen pazar günü. Ya ne Amerika'yı ağzına aldı, ne BOP'u ağzına aldı. Sadece MHP karşıtlığı, PKK karşıtlığı üzerinden bir söylem kurguladı ya. Ya bunun ağa babası ABD emperyalist haydudu değil mi ya? Ya bu açılım yeni Sevr, yani BOP açılımı değil mi ya? Ama oraya giremiyorlar ya. Bize Efendimizin çizdiği sınırlar bu. Ancak burada oynarız diyorlar arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Hep dedik ya size. Farklı olan yalnız biziz. Kuvayi Milliye'yi de, Kuvayi Milliyeci atalarımızı da, vatanımızı da, halkımızı da, ülkemizin tam bağımsızlığını da 67'den bu yana hiç püresiz kelle koltukta gözümüzü kırpmadan savunan sadece biziz. Bundan sonra da savunmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.